Merhaba. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Moto neydi adı ya? Ha, şuradan girebiliriz. Moto Rider Go Highway Traffic oynuyoruz. Burada yeni bir yolculuğumuz bu sefer ama bir sefer çok uzun bir yolculuk olacak. Bu arada ben İzmir'de yaşıyorum arkadaşlar. İzmir'de çekiyorum bu videoyu. İzmir'de yaşıyorum. İzmir Muğla seferi. Hatta bu daha uzak olsun. İzmir. Hazır mısınız? İzmir Antalya seferi. İlk Aydın'a gideceğiz. Sonra Muğla'ya gideceğiz. Ve sonra Antalya'ya gideceğiz. Çok kısa yolculuk değil. Yavaş yolculuk olabilir. Ee, bilmiyorum kaç basacağımızı. Onu belirleriz. Aa, ama kesinlikle altmış basarız. Bakın arkadaşlar, yeni klavyem. Böyle ses çıkartıyor. Evet. Bu bozuk. Bu yeni. Evet. Bir de yeni şeyim. Hemen sizin için derledik. Evet. İlk Bornova'dayız. İzmir'deyiz. Yani buradayız. Evet. Kaçta basacağımızı bilmiyoruz. Ama ben yine buraya bakayım. Odaklanayım. Yavaş gideceğiz çünkü çok trafik var. İlk Bornova'dan çıkalım. İzmir Bornova. Kaza yapmış. Allah çarptık. Dur. Dur. Saykıp. Ay yine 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 yine. Hayır ya. Dur. Dur bir sefer odaklanacağım. Dur. Kameraya değil. Motora odaklan Rüzgar. Rüzgar. Motora. Rüzgar motor. Rüzgar motor. Biraz yavaş. İlk buradayız. Bu arada ben İzmir'de yaşıyorum arkadaşlar. İzmir'deyim. Bayraklı'dayız ilk. Bayraklı'da deprem oldu. Allah rahmet eylesin ölenlere. Ve baş yakınlarına da başsağlığı dilemekteyiz. Yavaş gidelim ya. Yavaş gidelim. Dur şöyle kamerayı biraz.
Kurmaylarıyla bir araya geldi.
Hop hop.
Milletvekili istifaları
Hadi ya abi sen de git. Bon Bayraklı'da çok trafik var ya. Bu arada ben İzmir'de yaşıyorum arkadaşlar. Eşrefpaşa ilçesinde. Hatta Konak'ta yaşıyorum. Konak bağlı. Hadi Bayraklı'dan geçelim. Yeter. Bana yeter. Yeter ama ha.
Ve Cumhuriyetimiz
Klavye yanlış tuşa basıyorum ha.
İstifaları değerlendirdi, üç milletvekiline
Dur. Hop. Şimdi Bayraklı'dayız. Karşıyaka'ya geçeceğiz.
Partimizde ayrılan arkadaşlarımızın takdiridir.
Ama tam da partimiz iktidarda
Tamam. Trafik yoğun değil. Açıldı biraz. Biraz açıldı. Yok artık abiler, açıldı dedim. Şu an ağzımı açtım. Açılmadı bak, kaza yaptırmayın.
Kemal Kılıçdaroğlu başkanlığındaki
Sen buraya dön abi lütfen. Allah rızası için.
sonrasında Bay karşısındaydı.
Abi abi buna ya abi dur ya.
Çok yakında
Ya amca dur. Dayı dur. Kaç yaşına ehliyet almışsın? Dur dayı dur.
programının hazır olduğunu
Dayı durar mısın? Dayı Türkçe konuşuyorum. Arapça değil Türkçe konuşuyorum. Allah'ım ya Rabbim ya. Ha, tamam. İstedin mi bunu? İstedin mi bunu? Ama yine aynı yerden doğuyoruz. Yani Bayraklı'dan doğuyoruz.
Üniversitesi'nde yaşanan
Dayı ben gidiyorum dayı. Hakkını helal et dayı. Seni unutmayacağım. Ananı avradını. Ah.
İnananların inançlarına yönelik aşağılamaları da
Dayı dur. Taksiciye maalesef burada böyle yapmamız lazım.
tarzına yönelik
Oh.
kabul edemeyiz.
Sonunda bir açıldı. Açıldı taksici. Buraya dönemem, taksiyi bana çarpar. Ah. Yine doğduğum yerden.
Skandala tepkisini çok sert ifadelerle gösterdi.
Evet doğru.
C H P lideri Devlet Bahçeli sosyal medyadan
Yanlış yanlış dayı.
muhalefet partilerine
Dayıcım buraya geç. Abi abi dur. Abi ben de. Şimdi bayrak. Vallahi çıkıyoruz Karşıyaka'ya. Şimdi
Boğaziçi Üniversitesi'nde kutsalı fotoğrafının
burada bir yerde burnuma. İstedi bunu. Bu kaşındı ama bak.
en üst perdeden gösterdi. Kabe'yi aşağılayanların teröristlerden farkı yoktur dedi. Bu alçak olayın faillerinin ne öğrencilikle, ne eğitimle, ne ilimle, irfan gayretiyle hiçbir
Yok. Ya burada şerit merit yok. Neresi burası ya? Alsancak mı? Alsancak'ta tek şerit yok. Direkt veriyorlar iki şeritli.
C H P lideri Devlet Bahçeli sosyal medya
Şimdi Bornova'ya Karşıyaka'dayız.
mesajları Boğaziçi Üniversitesi'ndeki
Ya buradan nereye gidebilirim? İsterseniz Yunanistan'a giderim.
Devlet
Karşıyaka'nın önü Yunanistan.
Bunların diğer yandaş partileri
Ülke dışına çıkarım sizin için. Ama zamanı değil. Antalya'ya gideceğiz daha. Ya Aa, dayı çarpmasaydın daha iyi.
Maç başladı anasını satayım maç.
Bornova'dayız. Aa, Karşıyaka'dayız pardon.
Din
Karşıyaka'dayız. Otomatik basıyor ama yönlendirmeyi ben yapıyorum. Çarptık, Allah rahmet eylesin.
Yürü lan.
Ama aynı yerden başlıyoruz.
Yürü lan Altay.
Hayır. Allah'ım dur ya. Allah'ım yarabbim. Şimdi burada cash modu açın. Cash modda sonsuz var. Direkt story modu açarsanız süreli var. Direkt paranızı alıyor. Cash mod. Cash. Cash. Yani para mod. Cash para. Evet şimdi Karşıyaka'dayız. Karşıyaka'dan feribota bineceğiz. Feribot için şurada bekle. Hop, feribota geldim. Şimdi öbür yakadayız. Alsancak'tayım. Buradan Çankaya'ya inip Çankaya'dan Bornova'ya doğru. Bornova otobanından çıkıp
İzmir'de İstiklal Marşımızı
Aydın'a gideceğim buradan. Eh, Muğla, Antalya.
Milli takımımızın
Zaten Muğla, Antalya iç içe.
Varol Eğitmez'i kaybetti üç gün önce.
Çok büyük bir yolculuk olacak.
Varol Ülmez bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz altmış sekiz yıllarında yıllar arasında Altay formasını giyen isimlerden biri.
Yani çok saat olacak. Ama siz... Heh, şimdi Bornova'da doğacağım kesin. Kesin. Evet, Bornova'da. Ben Çankaya'dayım.
seksen dört yaşında hayatını kaybetti.
Şimdi tam Bornova'ya geleceğim. Ama şu yokuştan sonra Bornova'ya geliyoruz.
Hem de başsağlığı dileklerimizi iletelim ve Allah'tan rahmet dileyelim.
Galiba. Keş modu açmışım abi.
Varol için maç öncesinde bir dakikalık saygı duruşu gerçekleştirildi.
Ben story modu açmışım. Allah'ım. Yandık.
Sonrasında İstiklal Marşımız ve maçın başlaması için artık
Biz yandık. Bu kadar. Evet ve Bornova'dayım.
siyah beyaz çubuklu formayla oyuna döndü Altay.
Bu, bence bunu yapın ya.
İstanbulspor sarı ağırlıklı formasıyla sahada ve
Yüzümü göstermeyeceğim. Zaten biliyorsunuz. Hadi çarp öldürün beni.
Altay'da futbolcuların duruşuyla başlayacak.
Hadi siz istiyorsunuz bunu ya.
Yine
Arkadaşlar böyle diyor ya.
son hazırlıklarını gerçekleştiriyor.
Bornova. Ha, neredeyiz lan biz?
Altay'da bu maçta Cihan Topaloğlu kaleye
Ya bir çarpın ya. Story moda gireceğim ya.
İki takımın da çektikleri verecekleri on dokuzuncu haftanın kapanış mücadelesi İzmir'de
Hop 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 hop. Bence böyle daha güzel. Böyle.
mücadele hareketlenmek üzere.
Ama abi bu ne ya?
Hakem Cihan Aydın son kontrollerini yapıyor.
Dur. Story modu açmışım ya.
Kalecilere baktı.
Hadi cash mod.
Kenardan işareti alacak ve düdüğünü çalacak.
Cash mod. Okeylendi. Abi be, sonunda cash mod. Evet. Şimdi Bornova'dayım. Ama şimdi Manisa'ya doğru. Şey pardon, ben Aydın'a doğru.
Spor maçında ilk düdük çaldı.
Daldım ben ya.
İki takıma da başarılar diliyoruz.
Ben en iyisi şöyle yapacağım. Ben en iyisi bu son şans.
Cezayir,
Cash mod tabii oğlum. Ne story modu?
Altay'ın yeni transfer Cihan Cezayir bu maçta sağ bekte.
Story modda süreyi valla para mara alıyor gidiyor. Şimdi en iyisi ben buraya bakayım.
Ve tam
En iyi odaklanmak bilgisayar.
karşılıyor.
Kameradan görüp bilgisayar değil.
Mehmet Erdem takip etti ve top dışarıda.
Bak güveniyorum. Bu oyunu boş yere mi yükledim?
Altay kalecisi Cihan.
Yüklemeyeceğim. Evet.
Teknik direktör
Evet.
altmış yedi yaşındaki adam.
yüz yirmi para verdim. Ve şimdi şehir dışına Manisa'ya doğru çıkıyoruz.
Etini bıraktı.
Hala Bornova'dayım.
Taç atışını Ali Yaşar kullanacak.
Çıkacağım şu Bornova'dan ya. Şu yokuştan sonra Bornova'ya çıkacağım yeter.
Ali
Şey Bornova'dan çıkacağım. Şehir dışına. Aydın'a.
yerde kalıyor.
İbrahim, Cebrail'in yaptığı
Aydın'a geliyoruz mu? İşte bizi yanlış yola yönlendirmesin, vallahi Manisa'ya gideriz he.
İbrahim toplamda takımın on gol oluyor bu sezon ligde.
Ona göre ben Manisa'ya gitmek istemiyorum.
Serbest vuruşu kullanacak İstanbulspor.
Ben Aydın'a, Muğla, Antalya.
Dakika. Levent Ayçiçeği topun gerisinde.
Uzun bir yolculuk olacak. Üç buçuk saat uğraşıyorum sizin için.
İçeride dört arkadaşı var.
Üç, üç saat, üç saat sürecek.
Levent ceza sahasına bakıyor.
Ya ya da bir Antalya'ya da bir saat daha koyalım, dört saat. Ya toplamda kafamı yiyor. Antalya'ya gideceğiz buradan ya.
İşaret şimdi verildi.
Evet hadi yokuşu bitir Manisa.
Levent geldi.
Ay pardon Aydın.
Diyor savunma. Atak Melih'le devam ediyor. Yine Altay defansına karşı Melih.
Ben böyle bir şans görmedim.
Melih Kabasakal.
Ay şehir dışarı çıkacağım hadi. Aa story modu açmışım sen.
Bağırma Rüzgar.
Hayda. Hadi bir şuraya bir çarpayım.
Ali Yaşar.
Story modu açmışım ya.
Etemi.
Hala Bornova'dayım. <laughs> Ağlamak istiyorum.
Wellington.
Hayır.
Wellington bu formayla İstanbulspor formasıyla yüz maçı geride bıraktı sevgili futbol severler.
Main menü. Ne menüyse menü. İkisi de aynı menü ama.
Bugün de ilk on
Ya deprem olmuş, duydun mu?
Pardon aynı menü.
Hiç duymadım ben.
Cash mod, cash mod, cash mod, cash mod.
Orta içeriye doğru arka tarafta Etemi'nin uzağında top out.
E şu yokuş.
Öyle diyorlar ama hiç duymadım.
Biraz rüzgar var İzmir'de.
Duyan olmuş mu?
Bizden duyan yok.
Bizim de deprem olmuş.
Altay kalesine doğru esen bir rüzgar.
Vallahi geliyoruz ama şu yokuştan sonra umarım bon... Heh. Oo, şanssızlık bu.
Lokman,
Balsız.
Erhan Çelenk,
Balsızlık bu ya. Balım yok.
Soğukkanlı,
Hadi. Evet evet.
Akgün,
Yokuşa çıktığımızda direkt Aydın. Aydın tabelası.
Melih yeniden, Patrick Akgün,
Ha, şu şeritten gidiliyor Aydın'a. Evet. Aydın'a şu tabelaya geçtiğimizde Aydın. Hadi şu kırmızı ışık ve Aydın'dayız.
Yeniden Akgon'a geldi. Savunmada Wellington.
Şimdi İncirliova. Aydın'dayız. Aydın'a geldik. Sonunda İzmir'den, yani oturduğum şehirden çıktım şehir dışına. İsterseniz Karşıyaka'ya gidip Karşıyaka'nın öbür yakasına gidip ülke dışına, yani Yunanistan'a çıkabilirim.
İbrahim kısa buluyor topu. Lokman kazanıyor topu. Erhan geriye dönüyor. Murat Akça, Cebrail,
Türkiye'den çıkmak.
Cebrail Karayel, Salçalı bir pas, Roka, Cebrail araya giriyor.
Hop. Evet. Şimdi Aydın'dayım. Oy. Çarpmayayım. Cam tuş. Bak böyleymiş.
Justin Su sol kanada döndü.
Hadi. Aydın'da mı trafik ya? Aydın'da mı? Aydın.
Lokman,
Aydın. Aydın beni yaktın Aydın.
Cihan topa doğru.
Evet.
Murat Akça,
Sürekli.
Dur ya, İncirliova'ya geleceğim ben. İncirliova'da beni bekleyin arkadaşlar.
Gönderdiği nokta.
Ben video dur.
Sandalye biraz önce
Arkadaşlar devam ediyoruz. Video durdum. Evet. Ve son adımlarımızı ve İncirliova'dayız. Aydın İncirliova'dayız. Şimdi buradan şehir dışı Muğla'ya çıkacağız. İncirliova'dayız.
Atron.
Çılgın çılgın sürüyoruz. Hakkımızda hayırlısı. Şu an ağzımı açtım.
Yeniden Onur koşuyor.
İnşallah bir şey olmaz. Avradını. Of. Şuradan. Evet. Açıldı açıldı. Hadi en önde ben olayım. Yeter.
İstanbulspor organize çıktı.
En önde ben olayım yeter dedim. Şu an ağzımı açtım.
Arkadan geliyor.
Şu an ağzımı açtım. He, çekil artık abi ya.
Roka, Leandro tekrar. Orta geldi. Savunmada karşılayan
Ne korna çalamıyoruz mu ya?
Onur Aydın'dan top devam ediyor.
Dört. Bak hop.
Patrick Atron.
Ne istiyorsan?
Wellington.
Ne? Sen ne istiyorsun? Ha? Hadi İncirliova'da trafik var.
Eto.
Şuraya döneceğim diyorum da korkuyorum, göremiyorum. Hadi hakkımızda hayırlısı. Hadi dön şu şerite yeter. Yine mi?
Patrick Eto'dan Atron.
Yine mi?
İleride Roka.
Hadi şu an ağzımı açtım ama inşallah bir şey olmaz.
altıncı dakika P T T on ikinci hakkını
Şehir dışına yine Aydın'dayız. İncirliova. İncirliova'dan çıkıyoruz. Çıkacağız. İnşallah. Allah'ın izniyle çıkacağız.
yaşında, kırk üç yaşında. Sağ kanatta bir boşluk var şimdi. O noktada Altay'da Leandro Kapel içeriye doğru topu
Tamam. Şu aşağıda zaten şehir dışı Muğla.
Eto
Muğla'ya çok iyi geldi. Hop tamam. Şehir dışı yine Aydın'ın şehir dışı. Muğla'dayız. Şimdi Muğla'da bak.
Eto'dan.
Muğla Antalya'ya yakın ama o kadar yakın. Evet. Arasından üç buçuk saat geçti.
Spor takımı
Muğla'dayım hala. Aydın İncirliova'dan çıktım.
ve ardından faul yazdı karar faul.
Ne şanssızlık. Bir şanssızlık.
Murat Akça gerilerden geldi.
Evet, son adımlarımızı atıyoruz Antalya'ya.
Kapel
Antalya'dan Eskişehir, Antalya'dan buraya yani İzmir'e yönelirim.
ceza sahasına doğru Kapel desteğe geldi.
Ah.
Savunma çıkartıyor. Sonrasında Cezayir yerde, hakemin kararı faul.
Hayır, bunu kesin.
Cezayir Karayel.
Hayır, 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 hayır.
İlk sarı kart.
Hayır. Hayır oluşum.
Sekizinci dakika.
Dayı yapma. Dayı kaç yaşında ehliyet almışsın ya? Yazık. Dayı çek kenara. Sen çekil bakayım. Bu yanımdaki şu Mercedes yüzünden dayı çekilemiyor.
Ali'nin hareket.
Hadi çekil. Hop biraz daha yaklaş şöyle. Korkuyor, çekiliyor.
Dördüncü sarı kart oldu.
Bakın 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 hop. Çekilmiyor ya. Hop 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 hop. Ben böyle yaparım ama. Beni sinir etmeyin.
Az önceki pozisyon tekrar ekrana geliyor.
Kaça basıyoruz lan? Hadi hop dayı. Hop dayı. Bak bunun yüzünden. Ha. Hadi kaldığımız yerden devam. Evet. Muğla'nın şehir dışı. Hop. Son adımlarımızı atıyoruz Antalya'ya. Son, son, son.
Dokuzuncu dakikaya
Şu ilerideki kırmızı ışıkları geçeyim. Hop ışıkları geçtim ve Antalya'dayım. Hepinizi seviyorum. Bu oyundan da nefret olarak kurtuluyorum. Görüşürüz. Antalya'ya çarparak geldik. Görüşürüz.
Ligde.